Merhaba arkadaşlar. Size bugün beğeni kuşu nokta com'u anlatacağım. Beğeni Kuşu ile durumlarınızı ücretsiz bir şekilde beğendirebilirsiniz. Öncelikle beğeni kuşu nokta com adresine giriş yapıyorsunuz. Daha sonra Access Token al butonuna bir kere tıklıyoruz. Google Chrome eklentisi eklensin mi diye soruyor. Bunu ekle diyoruz. Daha sonra sistemsel olarak kendisi otomatikman izin vermeye başlıyor uygulamaya. Gördüğünüz gibi sistemin tanımlamasını yaptı. Post U R L'ye girin diye bir, e, yazı var burada gördüğünüz üzere. Facebook'a giriş yapıyoruz. Deneme amaçlı bir durum paylaşıyorum ben. Daha sonra bu linki kopyalıyoruz. Post U R L bölümüne yapıştır dediğimizde beğendir diyoruz. İşlemimiz şu anda başlaması gerekiyor ama birkaç dakika sürebilir arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Gördüğünüz gibi beğeniler gelmeye başladı. Arkadaşlar sistemin çalışması çok basit. Eğer herhangi bir şekilde sormak istediğiniz bir soru olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım.